Instagram'da şöyle bir gönderiye denk geldim. Güney abimiz dev kasede bol proteinli bir puding tarzında bir şey yap. Gelin beraber yapalım. Sıra proteinli iki yüz gram yoğurt koyuyoruz. yüz gram da donmuş orman meyveleri ekliyoruz. Bir ölçeğe tekabül eden, bakın dedim heyecanlanıyorum, her yer protein tozu oluyor sonra. Bir ölçekte protein tozu ekliyoruz. Benimki çilekli. Bir bardak sıcak suyumuzun üstüne toz jelatinimizi ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz toz jelatinimizi. Benim elim yandı. Bardak da sıcakmış. Uuu, çok sıcak. Da çözülmüyor, anlamadım. Şeker gibi değil. Toz jelatinimizi üstüne ekliyoruz. Ne güzel görünüyor ha. Çok güzel görünüyor yani. Bunu böyle alalım. Kasemiz bambaşka görünüşte. Bunu böyle ekliyoruz. Streç yok. <laughs> Streç var. Siz de streçleri açamayan arkadaşlarınızı aşağı ekleyin, olur mu? Benimki biraz daha cıvık oldu. Niye öyle oldu anlamadım. Aslında eşdeğer şeyler kullandım. Oldu. Streçledik. Şimdi üç dört saat buzdolabına gidecek. Görüşürüz. Çok iyi oldu be. İnanılmaz güzel duruyor. Bunun bu lezzet bir, bir yerden geliyor. Nereden geldiğini ben hatırlayamadım. Siz hatırladıysanız yorumlarda yazın. Çok iyi ya. Başka bir lezzet. Yani on on beş yıl öncesine götürdü. Biz bunu neyde yiyorduk ya? Her neyse. Overthink'e girdik, gördün mü? Siz de böyle kocaman bir kasede serinletici bir lezzet, aynı zamanda protein almasını istediğiniz bir arkadaşınız varsa ona gönderirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler izlediğiniz için.